Efendim Alt Bir Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sağ tarafımda Orhun Kayat var.
Merhabalar.
Sol tarafımda Tunç Arslan var.
Merhaba.
Bugün yine ParaMara ortaklığıyla beraber iki kişiye 50 liralık Steam cüzdan kodu hediye ediyoruz. Sorumuzu ve nasıl cevap vereceğinizi videomuzun sonlarında görebilirsiniz deyip konuya geçiyorum. Şimdi gündemde birkaç tane önemli haber var. İlki Outlast 2'nin yasaklanması. Tabii ülkemizde zaten öyle bir durum yok. Hani yasaklanmakmış değilmiş falan gibi ama Avustralya'da yasaklanmış kendisi.
Evet.
Avustralya'da yasaklanmasının sebebi biraz daha bence ilginç. Çünkü bayağı ağır bir sahne sebebiyle yasaklanmış.
Evet.
Şimdi bundan sonra sahneyi anlatacağım size ama Outlast 2'den bir sahne spoiler yiyeceğiniz için eğer bu spoiler'ı yemek istemiyorsanız, bu sahnenin spoilerını yemek istemiyorsanız aşağıdaki dakikaya giderek o sahneyi anlattığım kısmı geçebilirsiniz deyip sahneyi söylüyorum. Şimdi oyunun bir noktasında karakterimiz biraz böyle ilk oyundakinden farklı olarak diyeyim hadi, böyle bir halüsinasyonlar gören, böyle bir tribe giren bir hali varmış galiba.
Evet.
Bu tarz bir sahnede, yani böyle bir rüya gerçek arası bir sahnede bir yaratık karakterimizin karşısına çıkıyor ve işte hani senin gerçek yüzünü görmek istiyorum diyor. Ardından da karakterimizin eşini zincirlere bağlı olarak görüyoruz.
Hı hı.
Karakterin eşi bir zincirlere bağlı oluyor ve sonra bir şekilde oradan uzaklaştıktan sonra o karakterlerin, o yaratıkların eşimize tecavüz ettiklerini görüyoruz. Yani böyle bir cinsel saldırı mı denir artık, hani sexual assault
Evet.
Hı hı.
diye bunu çevirmişler. Yani direkt olarak hani rape diye yazmamış. O yüzden tecavüz belki doğru olmayabilir ama cinsel saldırı sahnesi varmış. Kurulu, yani oyunu inceleyen kurul da, şimdi dedim ya yurt dışında kurullar vardır böyle oyunları inceleyip sınıflandırır diye.
Evet.
Artı 18 beklediği zaman, herkesin artı 18 beklediği bir oyuna tamamıyla yasak. Yani böyle cinsel saldırıların olduğu oyunlara izin vermiyoruz gibi bir durumdan dolayı oyunu yasaklamışlar. Mantıklı mı mantıksız mı? Tabi o yani mantık mantıksız çerçevesinde değerlendirebileceğimiz bir şey değil yani.
Tabii.
Kurulun sonuçta verdiği bir karar.
Zaten görmediğimiz de bir şey yani. Ne olduğunu bilsek bile düzeyini bilmiyoruz.
Tabii. Ya orada şunu söylüyor hani bunu söylemekte sakınca yoktur belki ama hani bir orgi döndüğü söyleniyor yani ve hatta sahneyi yani sadece görsel olarak değil hani seslerle de işte yani yapmıyorsun acıyor gibi tepkilerle de böyle iyice hani görünür bir hale getirdiklerinden dolayı Avustralya kuruluşu buna demiş ki kardeş biz bu oyunu buraya alamayız demiş.
Hımm.
O sahne çıkarılırsa artı 18 alabileceği söyleniyor ama sadece o bölge için o sahneye çıkarırlar mı çıkarmazlar mı artık onların da satış tertibi ama şunu söyleyelim ki Outlast 2 ağır bir oyun olacak, o belli.
Ki birincisinde de zaten ağır içerikler vardı.
Ağırdı.
Bu daha da ağır belli ki.
Ya bu kez hani birincisinde hem fiziksel olarak ağır içerikler vardı ama bu kez hani psikolojik olarak da insanı yıpratacak ve böyle zora sokacak içerikler olacak.
Evet.
Yani bayağı sınırları aşacak ve çıkınca çok konuşulacak bir oyun olduğunu söyleyebiliriz yani herhalde.
Evet, evet.
Ya şunu konuşmaya gerek yok herhalde değil mi? Yani hani sizce bu tarz sahneler olmalı mı olmamalı mı veya oyunlar, belki şunu konuşabiliriz. Yani oyunlar kendini sınırlamalı mı? Yani bazı şeylere değinmemeli mi?
Hı hı.
Yani bununla ilgili düşüncesi olan var mı?
Olmalı mı olmamalı bağlamında ben açıkçası her türlü şeyin her yerde yer alabileceğine inanıyorum.
inanıyorum. Ama şu çok önemli.
İmzamı atıyorum.
Nasıl yaptığınız önemli. Orada gerçekten ihtiyaç var mı o sahneye? Onu bir düşünmek lazım. Sırf işte sansasyonel olmak adına bazı şeyleri yapmamak gerekiyor ve tasvir ettiğiniz şeyin artık şiddet midir, nedir, hani oyun içerisinde ne olursa olsun hani ahlaki olarak tartışmalı olan konuları resmediyorsanız onun gerçekten uygun olduğu çerçevede hani verdiği mesaj kötü bir şeyin iyi bir şey olduğu yönde olmaması gerekiyor.
Evet. Ne olursa olsun.
Bunun eleştirel veya ironik olduğu çok net bir biçimde insanın gözüne sokulabilmeli ki hani olur da ki oluyor zaten bu hani soktuğunuz yaş kategorisinin altında bir insan oynadığı zaman bile yani daha genç bir insan belki artı 18 oyunu 15, 16, 12, 13 yaşında birisi oynadığı zaman bile onun kötü bir şey olduğunu algılayacak şekilde tasvir etmenizde önem var.
Anladım.
Böyle bunları yaptığınız bir takım şeylere, etik değerlere dikkat ettiğiniz zaman bence yer alması yerinde.
Ya etik değer tabii burada tartışmalı bir konu.
Tabii.
Kime göre etik, neye göre
Tabii.
Ya kültürden kültüre de değişiyor bu çünkü.
etik yani diyebilir. Değişiyor bu etik olayı yani.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey var. Ya ben de şeye katılıyorum yani. Bazı şeyleri biliyoruz. Sadece konuşulsun diye koyan yapımlar oluyor mesela yani.
Evet.
Ya filmlerdeki bu çıplaklık son dönemlerde çok artan bir mevzu ya yani. Hani her filmde ya şey muhabbeti var ya, ulan oturup ailemle film seyredemiyorum. Her filmde bir şey çıkıyor. Muhabbeti oldu ya yani. Hatta onun için siteler var böyle.
Evet. Maalesef.
Aileyle seyredilecek filmler falan diye.
Hı.
Eskiden böyle değildi ama bu son zamanda hani her filme illa bir şey koymalıyız tribi yakın zamanda başladı bir yerde. Yani hani o tarz şeyden bahsetmiyoruz böyle. Gerçekten hikayeye katkısı olan, ya durduk yere iki kişinin sevişmesi veya durduk yere iki kişinin birbirinin kafasını parçalaması olayı değil yani bu.
Tabii.
Hakikaten hikayeye katkısı olduğu düşünülüyorsa bence yani kesinlikle bu orada bir sınır olmamalı diye düşünüyorum ben de yani.
Evet.
Özgürce anlatılmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Evet diyorsun.
Evet.
Ya imzamı atıyorum.
Travmatik. Evet.
İmzamı atıyorsun. O yeter.
Bir oyun, ben travmatik bir tecrübe sunmak istiyorum oyunculara ve bununla beraber bir hikaye anlatmak istiyorum. Ve hani bir
Baştan uyarsın. Bak bu oyunu oynarsanız travmatik tecrübeye girebilirsiniz diye.
Aynen. Bak ona da okeyim mesela Avustralya'nın yasaklaması konusunda da öyle bir noktam var benim. Yani toptan yasaklamak yerine bu oyun adult only yani yetişkine yöneliktir deyip.
Ama işte onlar her şeyi düşünüyor. Adamlar hani bu oyun sonuçta yani yetişkinlerin oynayabileceğini biliyor sadece ama sonuçta yani herkese belli bir şekilde gideceğini düşünüyor ve belli kuralları varsa evet yasaklayabilir.
Tabii. Doğru tabii. Ütopik bir dünyada benim dediğim oluyor anca. Öyle bir yanı var.
Yani düşünsene şimdi 17 yaşındasın mesela böyle 18 diyor almayacağım ben bunu falan. Hani öyle bir şey yok yani.
Aynen.
Hani kimse de öyle bir şey. Bizim zamanımızda da biz de zamanında hani oynuyorduk ama ya o kuralların başka sebepleri var tabii.
Tabii tabii canım. O çok bariz.
Tam olarak hani sebebi 17 yaşındaki oynamasın değil yani. Belli bir rating algısı oluşturmak için yapılan şeyler. O zaman bir sonraki haberimize geçelim. Bir sonraki haberimiz PlayStation 3'ün artık durdurulması. Yani PlayStation 3'e artık veda ediyoruz diyebiliriz. Şundan dolayı Avrupa ve Amerika bölgesi için bir şey söylenmedi ama Japonya'da PlayStation 3 üretiminin durdurulacağı söylendi. Yani artık PlayStation 3'ün son elde kalan PlayStation 3'lerden ardından yeni bir PlayStation 3 yapılmayacağı söylendi.
Evet.
Artık zaten zamanı geldi. 2006'da çıkan bir konsol.
Geldi.
Yani artık oyunlar çıktı mı PS4'e çıkıyor yani. Hem PS3 hem PS4 devrinde zaten azaldı artık yani.
Tabii azaldı. Ya çok genel geçer oyunlar işte FIFA'lar, PES'ler falan çıkıyorsa belki çıkıyordur hala yani.
Evet.
Ama onun dışında PlayStation 3 artık zaten bir sürü oyun çıktı zamanında. Her konsolun bir bitiş dönemi oluyor doğal olarak.
Doğru.
PlayStation 3'ün de artık yavaş yavaş sonuna geldik. PlayStation 3 kullanıcıları varsa zaten Halihazırda oynamışlardır. Yeni alanlar varsa da oynayacakları bir sürü oyun vardır yani.
Hani yeni almak isteyen de varsa daha en az birkaç sene daha satın alabilirler. Yani şu an baktığında hani PS2'yi bulamıyorsun belki sıfırını ama birkaç sene öncesine kadar buluyordun.
Ya bulamıyor musun? Ha evet, sıfırı değil ama PlayStation 2 ikinci el falan bulabiliyorsun hala yani.
Ha ikinci eli zaten seneler sonra
Tabii.
Tabii tabii.
hepsini bulurlar da. Ya sıfır kutulu olarak bile daha birkaç sene daha bulabilirsiniz. Çünkü stoklarda kalıyor mağazalarda
Evet.
Tabii tabii.
falan, her türlü bir yerde satıyorlar.
PlayStation 2 bu arada yanılmıyorsam en uzun süreli üretilip satılan ve en çok satan
Evet.
Evet.
konsollardan bir tanesiydi.
Evet. Ya biraz istisnadı PlayStation 2 yani.
Tabii, evet.
<laughs> Ama yani PlayStation 3 zaten Tuncay'ın dediği bir iki sene daha gider diyor. PlayStation 2 bitiminden 5,
Aynen öyle.
Ya evet, şu
6, 7 yıl daha, belki de 10 yıl
Evet.
an sıfır yani ancak koleksiyoncularda bulursun.
daha gitti yani. Evet.
Bulunursun, aynen.
Bayağı fiyatı çakarlar.
Evet. Sıfırda almayabiliriz canım, ne olacak, oyun oynayacağız alt tarafı.
Evet. Tabii canım.
Yeah. Şimdi ne yapacağız sıfırı ya?
Yeah.
Allah Allah. Bir sonraki haberimizde Red Dead Redemption 2 ile ilgili teoriler haberi.
Evet.
Şimdi bu gerçekten oyunun fanlarının
Dedektiflik yani.
yaptığı bir şey yani ve hakikaten mantıksız gelmiyor. Yani o gözle
Yani.
Bana çok mantıklı geliyor.
bakınca bence mantıklı.
Zaten ben en başından beri öyle düşünüyordum.
Ben hiç düşünmüyordum öyle olacağını. Olayı anlatalım tabii burada kendi kendimize goy goy yapmadan önce. Şimdi Red Dead Redemption ikinci oyunu geliyor biliyorsunuz bu sonbahar döneminde ve oyunun hikayesinin nerede geçeceği belli değil. Trailer ve teaser'dan da bilmiyorduk bunu. Şunun üzerine söylentiler çıkıyordu. Ekranda böyle 7-8 karakteri yan yana gördüğünüz zaman acaba Red Dead Redemption ilk oyunun öncesini mi anlatacak diyorlardı. Yani John Marston'ın bir çetesi vardı ya ilk oyunda.
Evet.
O çetenin hikayesi mi anlatılacak deniliyordu ama Rockstar genelde çok oyunlarını birbirine bağlamayı sevmez ya. Yani direkt olarak hikayeleri bağ kurmaz yani. O yüzden evet.
Evet, gönderme yapar ama kurmaz belki.
Yani göndermeden çok ufak gönderme olur gerçekten.
Evet.
Ben o yüzden hiç inanmadım açıkçası Redemption prequel, yani öncesinden anlatacağım.
Minik.
Çünkü bambaşka bir hikaye anlatır diye düşünüyordum. Ancak şöyle bir şey olmuş. Fanlar bayağı stalklamışlar ve şuradan çok sağlam ipuçları yakalamışlar ve 3-4 farklı ipuçları. Abi seslendiren aktörlerin sen attıkları tweetlere bak. Seslendiren aktörlerden bir tanesi demiş ki işte seslendiren aktörlerden bir tanesi şunu yapmış abi. YouTube'da bir teori videosuna girmiş, tamam mı?
Evet, prequel olduğunu anlatan bir video.
Evet, teoride şunu anlatıyor YouTube videosunda. Red Dead Redemption prequel olacak nedenlerini anlatıyor ve bu videoyu beğenmiş seslendiren aktör.
Evet.
Millet de bulmuş bunun YouTube account'unu, bakmış beğendiği videolara, o videoyu beğendiğini görmüş. Bu bir.
Yani güzel.
İkincisi oyunun önceki karakterlerini seslendiren adamlar bu oyunda da yer aldıkları belli. Yani yer alıyorlar. Hani bu olabilecek bir şey. Belki yo o karakter olarak.
Tabii canım, başka karakter yani olur mu? Aynı karakter.
Çünkü kendi CV'sini öyle yazmış adam.
Anladım. Ha.
Aha, Red Dead Redemption bilmem ne diye yazmış yani.
Güzel.
Ama bu bir hadi anlatır falan tam olarak belki bu vermeyebilir ama şöyle bir şey olmuş. O ilginç geldi bana. O karakterlerin hepsi, yani önceki oyundaki çete karakterlerini seslendiren adamların hepsi Facebook'ta aynı gün arka arkaya arkadaş olmuşlar.
Beraber çalışmaya başlamışlar yani belli ki.
Evet. Yani bir tarihte, tam tarih hatırlamıyorum.
<laughs>
7 Mart bilmem ne miydi hatırlamıyorum.
Evet ama hepsini bizzat yani tespit etmişler.
Evet.
Tarihi falan yazıyor.
Tarih falan yazıyor yani. Hani bayağı o adamlar, çünkü normalde bunlar Red Dead Redemption'da beraber çalışmamış olabilirler. Çünkü Red Dead Redemption'da hepsi farklı sahnelerde çıkıyordu.
Evet.
Yani hepsi John Marston'da farklı sahnelerde çıkıyordu. Fakat bu kez öncesini anlatacaksa hepsi beraberlerdir.
Beraberler.
Ve bu kez hakikaten seslendirme odasında beraber çalışmış olma ihtimalleri yüksek bu sebeple. Ve aynı günde <laughs> arka arkaya hepsiyle arkadaş olmuşlar. Yani ve bu hani en bariz olay örnekleri ama bunun dışında da bir sürü muhabbet dönmüş. Yani hani baya baya ben hepsine bakamadım ama baya Reddit'te mi neredeydi?
Evet.
Baya dönmüş ama yok şurada şu olmuş.
Tabii tabii.
Ya birini bulduğunu gören diğeri de gaza gelip bakmış bulmuş falan.
Gaza geliyor.
Adamlar Facebook'tan, sosyal medyadan baya ifşa yapmışlar. Yani ben şu anda inandım. Yani prequel olmazsa şaşırırım yani öyle söyleyeyim, o kadar inandım.
Ya benim gözümde zaten iki seçenek vardı. Ya prequel olacak ya da yepyeni bir karakterle yepyeni bir hikaye anlatacaklar.
Zaten iki seçenek var. Başka ne olacak ki?
Ha bir sürü teori var. Yok Jack Marston işte oğlu devam edecek. Şu olacak, bu olacak.
Ha.
Hani araştırdım mı bir sürü millet teori yazmış. Ya ama hani diğer serilerde yaptığı gibi yeni karaktere bence geçmeyecek. Çünkü John Marston diğer karakterlerden farklı bir karakter bence. Yani duygusal bağ kurma açısından biraz daha bence öyle.
Öyle mi diyorsun?
Daha derin bir karakter.
Ben hala söylüyorum prequel olsa bile
Yani terk etmezler o karakteri hemen.
John Marston oynayacağımızı düşünmüyorum ya. Bence bambaşka bir karakterle o çeteye bakabiliriz. Ama bambaşka bir karakter olacağını düşünüyorum hala.
Evet.
Ya şey de çok güçlü bence yani.
Çünkü Rockstar her zaman için yeni şeyleri yapmayı sever. Yani aynı karakter üzerine değil de farklı bir karakter. John Marston çok güzel bir karakter. Ben de çok seviyorum John Marston'ı ama tabii çok sağlam.
Arka hikayeleri de çok sağlam. Yani karısıyla tanışması, çeteyle bağlantıları falan hazır aslında yani malzemede.
Aynen. İşte hazır ama diyorum ya işte Rockstar hiçbir zaman hazırı... Ya diğer oyunlara baktığın zaman diğer oyunlarda pek çok böyle hazır materyal bulabilirsin ama Rockstar her zaman ya biraz zorlamayı seviyor kendini galiba.
Ya yapıyor.
Hep yeni şeyler denemek. Yani yeni karakterler yapmak istiyor yani ki yani 5 yılda bir oyun yapıyorsan yeni karakter yapmana ben çok da şaşırmıyorum yani öyle bir şey kendisi istiyor olabilir.
Genel. Onu
Ama önceki oyundaki çeteyle bağlantısı olma ihtimali artık çok yüksek duruyor yani en azından.
ya şöyle bir şey benim de aklımdan geçti. Bu arada hani Rockstar onu sever. Daha yeni bir şey yani tabii aynı oyunun 5.sini çıkartıyor, 6.sını çıkartıyor vesaire falan ama her birinde yeni bir şey yapmayı sever çünkü onu daha az riskli bulur kendince.
Evet.
Şimdi şeyde de prequel yani öncesinde zaman olarak öncesinde geçiyor olabilir ama prequel olmayabilir. Şöyle bir şey olabilir. Yani bağımsız bir karakter ama atıyorum her biri 2 saat sürecek. Yani şu an bayağı farazi konuşuyorum. 2 saat sürecek 10 tane chapter vardır. Atıyorum ikinci ve üçüncü chapter yani hani o çeteyle beraber çalışan bir karakter. Öyle bir şey de olabilir yani hani.
Ama şöyle bir şey var. Teaser'da vurgu direkt onların üzerineydi yani.
Direkt o.
Teaser'ın sonunda 7-8 tane tam sayısını hatırlayamıyorum kusura bakmayın.
O zaman evet. Değil mi?
Karakter yan yana yürüyorlar. Yani yan yana atın üzerine duruyorlardı.
Ya belki şu olabilir hani
Yani fotoğraf da o. Kapak fotoğrafı da o. Atlı karakterler yan yana.
Anladım.
John Marston'la da oynarız ama işte Bill Williamson'la da oynarız. Javier Escuella'yla da oynarız.
Zaten en çok konuşulan teori o.
O da olabilir yani.
Rockstar GTA 5'te 3 karakteri denedi. Bu kez işi daha da abartacak ve daha fazla karakter deneyecek diyenler var ama umarım yapmaz.
Evet.
Ben çünkü GTA 5 güzel oyun olmasına rağmen 3 karakterden ziyade tek karakter tercih ettiğimi fark ettim.
Evet.
Çünkü bağ kurması daha rahat oluyor.
Evet.
3 karakterli değil de tek karakterlemesi. Bir de yani girizgah ve sonuç kısımlarını daha iyi bağlıyorlar gibi hissediyorum ben tek karakter
Kesinlikle.
Ya bir de bu teoride kafamı kurcalayan şu var.
olduğu zaman.
Şimdi biz hani eğer geçmişi anlatırlarsa sonunu biliyoruz aslında. Nasıl oldu da ilk oyuna geldiler. Son kısmını biliyoruz. Yani nasıl bir oyun sonu olacak? Çünkü ilk oyunda hiç bilmeyenler için kuvvetli bir son var. Ama eğer ikinci oyunda bir geçmişi anlatan bir şey yapacaklarsa hani aynı kuvvetli bir son yapabilirler mi? Ne yapabilirler?
Evet.
O beni biraz düşündürüyor.
Sonuç, çünkü önceki oyunda biz bunların neden ayrıldığını falan da öğrendik yani. Hani yani ne olup ne bittiği de belli mevzu olarak.
Evet.
Evet.
Ama ilginç bir şekilde teori çıkmış, elbet bir şekilde çıkacaktır. Belki de hakikaten Rockstar bunu bile düşünüp Bunlar hani oğlum Facebook'tan birbirinizle arkadaş olsanız lan falan <laughs> demiş bile olabilir yani millet konusunda diyebilir abi.
Bakalım.
Yani ben şu olaydan sonra aklıma gelir artık böyle şeyler yani. Hani hinlik peşine koşabilirim bir firma
Tabii ki.
Yani.
olarak. Bakalım göreceğiz. Zaten oyunun çıkmasına çok bir zaman kalmadı. Bu yıl içerisinde gelecek.
Kalmadı.
E3'te falan büyük ihtimalle, gerçi Rockstar pek E3'e girmiyor ama büyük ihtimalle E3'te bir teaser trailer bir şey görürüz diye tahmin ediyorum.
Bir şey yaparlar.
Satarlar ya Sony'ye ya Microsoft'a işte. Trailer'ımı siz de yayınlayın falan diye. GTA 5'in ilk konsol versiyonunu Sony'de yapmışlardı çünkü.
Aynen.
O zaman son haberimizde gene PlayStation 4'e özel olan God of War'dan gelsin. Şimdi God of War'un çıkış tarihi belli değil yeni oyunun. Ve ne zaman çıkacağı bilinmiyor. Ancak şöyle ilginç bir şey olmuş. İspanya'da God of War'un reklam çalışmaları başlamış.
Evet.
Billboardlara God of War'un işte ya God of War'un oğlu yani Kratos'un oğlu ve Kratos kendi duruyor işte alt yukarıda şey yazıyor işte İspanyolca yazmışlar ama tercümesi şuymuş. İşte benim babam senin babandan daha iyi falan diye böyle bir <laughs> hani gönder döver temalı bir şey yazmışlar ve bayağı büyük yerlere falan da giydirmişler yani.
Evet, benim babam senin babanı döver muhabbeti yapar. <laughs> Evet.
Hani şimdiden bunun böyle bir kampanyasının başlamış olması sonuçta bu şey değil yani. Ben God of War'a reklam yapmak istiyorum, hadi basacağım falan diye izinsiz yapamıyorsun sonuçta. Yani belli ki Avrupa'nın bilgi stylinde olan bir çalışma olması çok muhtemel.
Tabii tabii.
Bu yıl çıkacağına dair inancımı güçlendirdi benim.
Yani E3'ün peşine çıkabilir.
Böyle bir şey olması. O kadar çabuk diyorsun.
Evet, birkaç ay, bir iki ay sonrasında belki.
Yani yo Eylül Ekim falan gibi diyeyim ben ya.
Evet. Ya Eylül'den aşağı önce hayatta çıkmaz. Yazın zaten oyun çıkmıyor da.
Hemen hemen zaten oraya geliyor E3 sonrası. Bir iki ay sonrası.
Tabii hani bir iki. Bir değil de iki. İki buçuk.
Yani o civarlarda.
İki buçuk hani E3.
Tabii bir son bir erteleme olmazsa hani şu tarihte o tarihi belki derler çıkaracağız diye de tam yaklaşırken daha iyi bir tecrübe sunmak için ileriye de erteleyebilirler.
<laughs> Mesuliyet de kabul etmiyor. Tahmin ettiği zaman bile mesuliyet garanti alıyor
<laughs>
Ama erteleme bu.
kendine. <laughs> Tabii olabilir canım. Yani biz sanki şey mi diyeceğiz yani, adamlar 20 Eylül dedi, Tunca bildim diyecek. <laughs> 20 Eylül'e gelmedi ertelenecek, Tunca bilemedin.
Yalnız 20 Eylül benim doğum günüm. Bu tarihi söylemen de isabet oldu.
Aa, vay be. Kalbimiz birmiş. Orun çıktı dışarı. Bizim burada kalbimiz bir çıktı.
Ben yalnız bırakayım sizi falan diyebilirim.
<laughs> O zaman efendim bugün haberleri bitti. Sorumuza geçeyim şimdi de. Sorumuz şu: Red Dead Redemption 2 teorileri hakkındaki fikriniz nelerdir? Bu teorilere katılıyor musunuz? Katılmıyor musunuz? Veya varsa sizin bir teoriniz nedir? Yorumlarınızı bekliyoruz efendim. Açıklama kısmında soruyu unutursanız tamamını görebilirsiniz. Cevap vermek için ise ParaMara uygulamasını indiriyorsunuz. ParaMara uygulaması Steam cüzdan kodu satın alabildiğiniz bir uygulamadır. Eğer nedir diye merak edenler varsa kendisine üye olup para iste kısmına girip oraya 50 yazdıktan sonra alta sorumuza cevap yazabilirsiniz. İster attığınız bir yorumun fotoğrafını çekip oraya fotoğraf olarak ekleyin. İsterseniz de text kısmına mesajınızı yazın. Bizlere gönderin efendim. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Dediğimiz gibi iki kişiye 50 liralık Steam cüzdan kodu hediye edilecek bu soruya cevap verenler arasında ve ayrıca bu tarz sorularımız devamlı olarak olacak. Videolarımızı kaçırmayı da unutmayın diyelim. Hep beraber güle güle diyelim.
Güle güle.
Güle güle.
Hep beraber demedik.
<laughs> Güle güle.
Bye. Bye.
Güle güle.
Senkron problemi var.
Yapmayalım. Bir daha bunu yapmayalım.
Ne, tamam.
<laughs>
<laughs>